Suriye'de terör örgütünün sayılı günleri kaldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden operasyon için kritik yeşil ışık geldi. P K K'nın Suriye uzantısı Y P G S D G'ye verilen süre otuz bir Aralık'ta doluyor. Washington, entegrasyona direnen örgüte karşı Şam ve Ankara'nın olası operasyonuna engel olmayacak. Güvenlik kaynaklarına göre Suriye'nin kuzeyindeki terör koridorunun bitirilmesi için geri sayım başladı. A B D, Şam, Ankara, Doha hattında yeni bir Suriye planı devrede. Plan kapsamında DAEŞ'le mücadele Suriye ordusu ve koalisyon tarafından yürütülecek. Y P G S D G ise Şam'a entegre edilecek ve tüm siyasi askeri taleplerinden vazgeçecek. Aşiret liderlerinden dikkat çeken mesaj geldi. Sahani aşireti lideri Abdülnasır Es-Segni, Türkiye ve Şam isterse en az dört yüz bin savaşçıyla terörün karşısına dikiliriz dedi. Bölgede milyonlarca sivil bu sürecin sona ermesini bekliyor.